Kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Hı?
As a Christian woman, I just have to say, I'm not looking for a knight in shining armor.
Ha? Nasıl oldu bu? Ha, İp mi var kız? Ne var orada?
Evil Empire, laughing all the way to the bank.
Chatteyim.
Gonna heart it'll sing, spitting your blood in the sink. I'm crazy, but you like that. I bite back, dances on your nightstand.
Helal kardeşim. Helal kardeşim. Ya Allah'ım çok istiyorum ya. Vallahi çok istiyorum ya. <laughs> Drop mu girdi görmediniz mi? Ay dur ha açayım size. Siz var ya siz.
I'm crazy, but you like that. I bite back, dances on your nightstand.
Aynı benim. <laughs> In the middle of the night. Ne oldu? Ne oldu? Şarkı söyledim evet. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Pardon pardon.
I know you want me, baby. I think I want you too.
I think I love you, baby.
I think I love you too.
Kardeşim anlaştığımıza göre hayırlı olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Yalnız bu araç benim ilk göz ağrım, buna dikkat et.
Yok abi, ben anasını avradını sikeceğim bu arabanın, patates edeceğim.
Ya evet ya.
İyi görüşürüz o zaman.
Hadi abi görüşürüz.
Hayır. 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 Öyle bir şey yapmıyorsun. Takacağız o zaman. O zaman astronot kostümümüzü giyeceğiz. Peki. Kızım niye dondun? Yandık. Ay, zeytine benziyor. <laughs> Aynen.
Laf gömdü
Hayır oğlum. He.
Çok kötü çarpmış Kofi, gördün mü?
Oha! O ne lan? Gençler.
Sen ne kadar seviyorsun?
Ben hiçbir şeye odaklanamıyorum ama. Sıfır odaktayım yani şu anda. Biliyorsun zaten bende algı dikkat dağınıklığı var. Bunu biliyorsun. Konuştuk seninle, sana anlattım bunu. Gecelerce ağlayarak falan anlattığım günler oldu. Biliyorsun anksiyetem de var benim. Niye bana bunu yapıyorsun? E de ama yayındayım şu anda. Mümkün değil yani. Kapatıp yanına mı aşağı mı inelim? Kapa Evet. <laughs> Hmm. Tamam hadi artık. Çıkıyoruz buradan. Ama önce gel bunu takacağız gel. Ben hemen geliyorum bekleyin. Gel. Tamam bekle bekle bekle. Geldim. <laughs> Herhalde kızıma. Tamam. Artık odaklanabilirim.
O ne lan? Gençler.
Sen ne kadar seviyorsun?
Aga!
Eminem pieces of advice for the kids.
Money doesn't buy happiness. It buys crazy ass happiness.
근데 내가 납작한 걸 잘 못 구해요.
Tongue knows what everything feels like. Look around the room right now and, and imagine what it would be like to lick that, and you'll know exactly what it feels like, and I'll never be the same ever since.
Evet. Evet. <laughs> Bunu da biliyorum mesela. Kitap var orada, kitabı da biliyorum. Klavyeyi de biliyorum. Perdeyi de biliyorum. Diyor ki bir şey diyor yaladığınızda <laughs> ne hissedeceğinizi. Evet, that was she said gerçekten. Hmm. Evet. Evet. Ben duvarın tadını bilirim. Ben duvar yemişliğim var benim. Yani o duvar dediğim şey, onun sıvasını yemişliğim var çocukken, tadını merak edip.
Hey, buralarda beleş neler var? Şu şam fıstıklı dondurma nasıl?
No no wasabi.
Oo, geçmiş olsun abi, niye asabisin ki?
Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard?
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином.
Like father, like son.
I'll see you later.
<laughs> C G I, C G I, C G I, C G I, C G I.
Can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind. Got a
Aynı benim göz rengi. Benim bunun yeşili tabii benimkiler. Benimkiler bunun yeşil renkli oluyor.
Normally, I put my arm around the person, but this ain't gonna look good.
Bozdun. Bozdun ki. Bana yatak yumruklatan edit şaka değil, kalbim paramparça. Ya!
How you doing?
Are you on a plane?
Yeah. Uh, yeah.
Anne! Anne! Bak bugün çok üzgün. Onu asfaltta ağlatacağım.
Let me show you.
Wait, how do you even have Wi-Fi?
So here's my view. Whoa!
Bu adamlar birer efsane, hatta birer tanrı.
Sadece tek tanrı var. Ve böyle giyinmediğinden eminim.
Arkadaşlar efsane bir site buldum ve sitede her şey var. Yani istediğiniz her şeye ulaşabiliyorsunuz. Sitenin ismi bu. Sitede tek yapmanız gereken arama çubuğuna istediğiniz şeyi
Ne getirdin? Sende de böyle minnak şeyler var ha.
Bu kız beni yüzde yüz izliyor. O kadar eminim ki beni izlediğine. Beni izlemiyorsa bile beni seviyor. Beni izlemiyorsa bile beni sevdiğine eminim. <laughs> Burada ne kadar iyi çalıyor çocuk da yani. Gerçek mi lan bu?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs>
Pardon, fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii. Şöyle çekelim. Şöyle beraber şöyle.
Yo, he off something, yo, Lil Uzi.
New York'ta çok görmek istiyorum. Çok merak ettiğim bir şehir. Çok.
Good morning, class.
Good morning, Missus Lockhart.
I graded your quizzes from yesterday. Most of you did well. Some of you, I think, can do better. What do you see here, Chris?
Two D's and an F.
The way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me.
Симба, принеси туалетную бумагу.
Ne?
Dostunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 günümü geri beni kendini beni beni amacıma gelemedin, amacını bana her yeri karıldın, barışına yarıladın, acımadın aldın.
Rüyaları aldın,
bal arası, gök arası, İstanbul Kalemar okulundan çıktı. En baba rap işte başına darısı.
Mama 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 mikrofonu getirsene sen bana bakma. Sen kemer yazdıma. İhtiyacınız var mı yardıma? Hatalı rhyme'lar, hatalar, çatılar ha. Yakacaktır, yere bana banacaktır, kanacaktır, akacaktır, rüzgar gibi esecektir, geri gelecektir, ceza etnik bir sentezdir ve eylem teknik bir arızadır, üç fazdır, kanadı kırıktır, taktik kuşkunun oluşumudur, şu yaptığım rapteki uçurumdur, bak beni gör hadi kamyon, tepeden tırnağa sen lamıyor. Göz kulak oldum sen de o, Holocaust'u gören insan ol. Arı gibi üç kartal gibi kon ne de sen köle ol ne de ben patron, rhyme'larım can yakabilir ha pardon ya, ey bir bir mikrofon. <laughs> Aynı zamanda YouTube kanalıma abone olmayı, oraya videoya bir like atmayı, sus. Ulan sus, hareket yapma, sus hareket. Sus hareketini Allah'ım görürsün. Ee, kedimle anlaşabiliyoruz. Aynı zamanda çok hayvansever bir insan.